Gezmeye devam. O kadar büyük ki. Bu amcam ayakta duruyor. Yorulmamış herhalde. 10 metre boyunda, belki de daha büyük. 15 metre boyunda Buda heykeli. Burada da kapalı alan var. Yine hepsi ibadet ediyor. Değişik. Bizdeki gibi tek cami değil bunlarda. Ah, fillere bak. Fil heykeli burada meşhurdur. Şura. Evet, tapınak kompleksini geziyoruz. İbadetini yaptı bizimkiler. Şöyle tekrar göstereyim. Burada iki tane dev gibi horoz heykeli var. Nedense biri altın sarısı, biri gümüş renginde. Çok geniş bir yer. İbadet edenlerin. Burası da başka bir tapınakın bölmesi. İçeride köpek bile var. Şaşalı parıltılı heykeller. Rahiplerin heykelleri. İsimleri herhalde yazıyor. Doğum tarihleri, ölüm tarihleri. İbadet etti, eğildi. Allah'ın huzurunda eğilmiyorlar, heykellerin huzuru. Şöyle bir göl üzerinde kafeteryalara geldik. Tapınak tesislerinde. Yeşillikler içinde. Güzel yemekler kokuyor. Bakalım biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz. Kesin burada. Oo. Güneşin altında kamelya.
คนละครึ่งกระป๋องเลยใช่ไหมกระป๋องเท่าไหร่สองกระป๋องแล้วหมดไปสาม
Benimki ve kuzucukları. Kuzucuk değil, danalar.
เดินยังม้วนผมเลยนะ